Hepinize selam. Bugün yeni bir dünya açıyorum. Efe'nin dünyasına vazgeçmeyeceğiz. Birazcık o benim yan şeyim olacak. Yeni bir dünya açalım. Hadi. Envanter koru açalım ya. Envanter koru açmamız gerek. Sonra genel dünyada teşekkürler. Teşekkürler. Ne? Teşekkürler yüz üç abone için. Evet, kanalım yüz üç abone oldu. İçim yazdım. İçim. Bu videoyu sonradan izleyenler, yani kanala sonradan abone olanlar, eski, eskiden altmış üç ab- videosu. Evet arkadaşlar, şöyle girelim. Evet, şöyle girelim. Gir. Heh. Haydi haydi haydi. Tam zaman tam zaman şimdi. İnşallah yanım, yanımızda bir köy var. Ana, ilkten koyun bulduk lan. Öldüreceğim seni koyun. Lan ne oldu? Ha. Öl. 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 Öldün mü? Yok. Yes. Aa lan, üç tane koyun var. Yatak yapacağız ilkten galiba. Evet.
Şöyle. Gel abi. Çok iyi. Bir tane daha vur. Bir tane kritik. Bir tane daha. Öldü. Üç tane şeyim oldu. Yaşasın. Şimdi gidip normal ağaç kıracağım. Evet. Minecraft'ta başlayınca ilk yapmanız gereken şey şey yakınınızda koyun falan varsa, hatta üç tane varsa onları öldürmek. Öldürmek, sonra birazcık tahta yapıp ev yapmak, sonra tahtalardan birazcığını da yatağa ayırmak. Böyle başlıyorsun abi. Sonra eşyalar falan yapıyorsun. yirmi tane odun kıralım. Evet, biraz daha kıralım. Abi yirmi tane kırabilir miyiz? Bilmiyorum ama hadi on beş olsun. on beş iyidir. Evet. Şöyle abi. Ağaç senin yaprağını da kıracağım ama özür dilerim. Ha, biraz daha düşmüş. İki tane ağaç yanına büyüsün. Daha bu. Neden iki tane az yaptım? Buradan şey düşebilir mi? Şöyle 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 şöyle.
Heh. Düştü bir tane. Bunu da ektik. Şimdi gelip odunları çevirek abi. Hatta oğlum şeylere, şunları şey rengi mi yapsak? Başka renk mi yapsak? Kırmızı gül arayacağım. Üç tane kırmızı gül arayıp onları çevireceğim.
Efe çek, çekil bakayım kenara.
Oğlum, oğlum bulduk lan. Üç tane, üç, üç tane gül bulduk.
Şuraya geç otur oğlum.
Anne videodayım bu arada. Evet arkadaşlar, annem video o kadar da mahvetmedi sizi. Bir şey, size zarar, zaten annem bir şey yapmadı.
Efe.
Hı.
Efoş.
Efendim.
Bak süpürge tutacağım ben.
Tamam arkadaşlar. Ben biraz videoyu böleyim, süpürge bitince tekrar geliriz. Evet arkadaşlar, süpürgenin sesi biraz daha gitti. Şimdi ev yapmaya başlayalım. Bakalım. Nereye yapabiliriz? Şuraya dikek yani. Ev biraz kötü olacak ama yapalım hadi. Dur lan, bun, bununla yapmasam ben. Yapmayalım ya. Evet. Kırıl. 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 Evet. Şimdi gelin balta yapalım bir tane. Onun, onunla güzel şey yapacağım. Şimdi bunu koyalım. Güzel bir balta yapalım. Bir tane de kazmaya da. Her yere gidiyorum. Bir tane yüksekliği dört şey olsun. bir, iki, üç, dört. Abi dört, dört, sekiz, on iki, on altı. Bundan on altı tane olacak.
beş tane oldu. on altı için. Eh, tamam. Arkadaşlar bakın, kuş sahiplendim. Tatlı mı? Bir tane de şeyim var. üç, dört. Evet. dokuz tane olacak. on, on bir, beş tane. Bir de şu canımızın biraz yemek yiyelim. Canımız biraz gelsin. Hı. Yemeklerimiz birazcık doldu. Arkadaşlar. bir, iki. Bu arada ben video dışı kasıldım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, şimdi bunları kırmak kaldı. Gel otur. Bundan güzel bir şey düştü mü? Abi şimdi gidelim evi yapmaya başlayalım. Şuraya güzel bir mimari yapacağım. bir, iki, üç, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya altıdan bir tane blok. Tamam, bunun kadar yapacağım. Yine aynı boy oldu mu?
bir, iki, üç, dört. Tamam, buraya bir tane daha. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dur abi şurayı kıralım. Şuraya gerek olmayacak. Güzel bir mimari yapmaya çalışacağım. Üst tarafta şey olacak. Çatıda şeyden olacak. Adı neyden? Taştan. Dur ben yine sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte buranın önü olacak. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuna gerek yok. Dur ya. Bence şuraya cam koyacağım. Ben şuralara cam koyacağım. Sadece üstte alt olacak. iki, üç, dört, beş. Abi bir sabah yapak ya. Gündüz. Heh. Sabah oyun diyebiliyorum. Benim evim çok güzel olacak. Tek kapı. Koydum kırdım.
Biraz daha kırmamız gerekiyor. Lan benim bir şeyim vardı evet ya. Ben neden bunu yapmadım? Şimdi şuraya kapı yapmak için. Dur şunu kıralım. Çünkü bunu kıracağım. Koyacağım. Dur lan, kuş nerede? Ha? Kuş burada. Biraz yapak. Şuraya da kıralım.
Şimdi şöyle biraz. Evet abi. Şöyle yapalım. Çok güzel bir ev olacak. Şimdi bir şey, şimdi kötü kötü görünüyor abi. Bir, iki, sekiz tane. Uçtun mu? Bir daha abi şöyle gidelim. Biz alet yapak. Şey. Bir tane şey. Kum kazmak için. Şimdi biraz da odun kazalım. Ya da odunum var benim.
Şimdi şöyle aldığımız kumlar şöyle girdi. Cam olsun. Camımı koydum. Abi burnum aktı ya. Evet, hastayım yine. Şimdi ne yapacağımı sorarsanız biraz daha yakıt ekleyeceğim. Hı, sekiz tane yeter ha. Bir de et pişireyim oğlum. Evet, canım yok. Şunlar gidecek. Odun kömürü yapacağım. Buna kapı eritek. Odun kömürü alalım, bir tane odun kömürü. İyidir abi. Şimdi git. Odun kömüründen meşale yap. Dur lan, meşale nasıl yapılıyor bunu? Şöyle. Şöyle. Heh.
Abi ben biraz durduruyorum oyunu. Hatta video bitsin burada. Hepinize görüşürüz. Bay bay.